Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu güzel yazmaya çok güzel bir model hazırladım. Modelim tek seferde biten sıralı zarif bir model. Yazmamı zemin rengiyle olan pudra rengiyle yapacağım hanımlar. İpim altın başak dört yüz kırk numara. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zili aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Ben bugün çiçekli yazmaya tek seferde biten güzel bir modelimi hazırlıyorum hanımlar. Modelime başlıyorum. Ben böyle ön hazırlığını yaptım. Şimdi zürafa yaparak devam ediyorum. Buraya bir tane zürafa yapıyorum. Zürafanın içerisinden ipimi geriye alıyorum. Zürafanın içerisine iki tane pırpır yapıyorum. Yanındaki zürafaya inerek buraya bir tane zürafa yapıyorum. Tekrar bir tane daha yapıyorum. Zürafanın içinden ipimi geriye alıyorum. Baştaki pırpıra batarak bir düğüm atıyorum. Buradaki boşluğa batarak bu boşluğun içerisine üç tane pırpır yapıyorum. Zürafanın içine iniyorum. Zürafanın içerisine bir tane pırpır yapıyorum. Ben bu araya iki tane boş zürafa yapıyorum.
Üçüncü zürafamı yapıyorum. Üçüncü zürafadan ipimi geri alıyorum. İçerisine tekrar iki tane pırpır yapıyorum. Yanındaki zürafaya iniyorum. Bir tane daha zürafa yapıyorum. Baştaki zürafadan ipimi geriye alıyorum. Bir önceki yapmış olduğum pırpıra batarak bir düğüm atıyorum. Burayı birazcık bol bırakıyorum. İçerisine üç tane pırpır yapıyorum. Bu şekil. Buradaki boşluğa batarak üç tane pırpır yapıyorum. Zürafanın içine iniyorum. Modelim ütülü gibi duruyor hanımlar, bakın. Zürafanın içerisine batarak tekrar pırpır yapıyorum. Tekrar iki tane zürafa yapıyorum. Bu şekil modelimi devam ediyorum.
Modelimi tamamladım. Döndüm hanımlar. Son hali böyle olacak. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir denersiniz, yaparsınız modelimden. Bugün tek seferde biten zarif güzel bir model oldu hanımlar. Bir de arka yüzünden göstereyim bakın. Soldan sağa gelenler için. Böyle bir modeli ben yapıyor olsaydım fiyat bilgisine gelince hanımlar iki yüz T L'lerde başlardım. Çok kolay. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.